Arkadaşlar bu sefer size W iki yüz on iki kasa Mercedes araca yapılan, orijinal alana yapılan uygulamadan bahsediyoruz. yedi inç bu e, ürün, yedi inç ekran. E, fakat orijinal cihazlarımız beş buçuk inç. E, yedi inç'i çıkartıyoruz orijinal alanda. E, video oynatabilme, e, Bluetooth, geri görüş hepsini tamamen e, entegre edebiliyoruz sisteme. Araçlar tam uyumlu. Orijinal ekran da büyük ekran olarak görünüyor aynı zamanda. Ee, yine gömme bir kamera e, entegre ediyoruz. E, görüldüğü üzere. E, hemen cihazı bir tanıtalım. E, fazla e, izleyicilerin vaktini almayalım. E, tamamen B M W, e, şey, Mercedes konseptine uygun bir menümüz var. Aynı zamanda joystickle de e, ve dokunmatik ekran olarak e, ürünümüzü kontrol edebiliyoruz. A, e, sanal hız göstergemiz, yani hayat ekran dediğimiz bir ekranımız da mevcut. Araçla tam uyumludur. Keyif alabileceğiniz bir ürün. İstiyorsanız U S B üzerinden video seyredin, internete bağlanın, Google Maps, Yandex, YouTube e, kullanın. E, I P T V yükleyin, beIN Connect yükleyin, ne istiyorsanız yükleyin. E, oldukça keyifli. Bir aplikasyonları gösterebilir miyiz? Çok hızlı. Oradan da keselim. Değerli vaktini almayalım izleyicilerin. Evet. Yine joystickleri istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. E, bize alttaki numaradan ulaşabilirsiniz. E, saygılar Yüksel Samioğlu ben.